Sayın seyirciler, şu anda Galatasaray Liglerinin sıra gecesine gelmiş bulunuyoruz. Buyurun.
Ah, ah aman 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 aman. 4 sene, ah 4 sene Üst üste şampiyon olduk ay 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 ay.
Gözünün yaşını falan sil.
Yeah.
Ah, ah, Avrupa'nın kralı olduk ay ay ay.
Ney babam ney? Ney zayde?
Gözünün yaşını sil.
Ah. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray ay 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 ay.
Sen ellere.
Ah, ah, cimbom canım feda olsun sana. Fener kurban olsun sana. Cimbom ay ay, senin aşkınla yandım tutuştum oy oy oy.
Cimbomluyum oy,
Cimbomluyum ezelden demden geçmez güzelden, gelin geçmez güzelden vay.
Fener'in canı çıksın, Fener'in canı çıksın, kurban olsun sana, kurban olsun sana.
Ağam olasan,
Cimbom paşam olasan, Cimbom feyzim olasan, rezil olasan, Fener oy.
Cimbom Kölem olasan, Fener
kölem olasan, kurban olasan, buna kurban olasan,
Fener Fener oy. Oley!
Kaç çalışmalar iki kişi alalım.
Ya.